El değmemiş doğası, sessiz gölleri ve lezzetli akça ağacı şurubuyla ünlü dünyanın ikinci en geniş topraklarına sahip ülkesi Kanada ve Kanadalılar kimdir? Ulusun kökleri nereye uzanır ve kültürleri nasıl şekillenmiştir? İçinde dünyadaki tüm göllerdeki suyun yarısını bulunduran 2 milyon göle sahip Kanada coğrafyasının ilk sakinleri günümüzden 17 bin ile 50 bin yıl önce Amerika kıtasına ayak basacaktı. Dünyadaki buzul çağında dünya üzerindeki suyun önemli bir kısmı donmuş ve dünya soğumaya başlamış, iklim sertleşmişti. Bunun sonucunda kuzey coğrafyalarında yaşayan insanlar görece yaşanabilir topraklar aramaya başlamış, Sibirya'da yaşayan insan toplulukları büyük oranda güneye, Orta Asya, Çin, Kore, Hindistan coğrafyalarına göç ederken özellikle Yenisey Nehri boylarında yaşayan insanlar güneye gitmek yerine kuzeydoğuya gitmeyi tercih etmişlerdir. Günümüzde Sibirya ile Kuzey Amerika'yı birbirinden ayıran Bering Boğazı, dünya üzerindeki suların donması ve okyanuslardaki su seviyelerinin düşmesi sonucu buzul çağında bir kara bağlantısı haline almış olup Sibirya'dan hareket eden insan toplulukları bu kara bağlantısını geçerek Amerika'ya ayak basan ilk insanlar olmuştur. Fakat yeni topraklar arayan Sibiryalıları yeni kıtada bir sürpriz bekliyordu. Öyle ki Amerika kıtasında yolculuklarına devam ederken kısa süre sonra önlerine uçsuz bucaksız aşılmaz buzullar çıkacak, bu buzulların erimesini beklerken insanlar binlerce yıl boyunca Alaska'da sıkışıp kalacak, ancak günümüzden 16 bin yıl önce tüm Kanada'yı kaplayan Laurenti buz levhası erirken Alaska kıtasına sıkışmış olan eski Sibiryalı, yeni Amerikalı avcı toplayıcı insanlar Amerika kıtasının ve Kanada'nın kendilerine sunduğu nimetleri keşfetmeye başlayacaktır. Günümüzden 10 bin yıl önce Kanada topraklarında iklim dengelenirken ve buzullar büyük oranda erirken arkalarında mümbit topraklar ve milyonlarca göl bırakmıştır. Alaska'da sıkışmış insanların bir kısmı kutup dairesine yakın bölgelere yayılarak Inuit ya da Eskimo kültürünü oluştururken diğer insanlar daha güneye inerek yeşil çayırlar keşfedecek, bu insanlar ise Kızılderililer olarak adlandırılacaktır. Sözlü geleneğe ve arkeolojik çalışmalara göre günümüz Kanada'sındaki Büyük Göller bölgesine gelen Ojibwa, Odawa ve Potawatomi Kızılderili halkları Kanada tarihindeki ilk siyasi birliği oluşturacaklar ve milattan sonra 796 yılında Üç halkın kurduğu konfederasyon Üç Ateş Konseyi olarak adlandırılacaktır. İrikoy Kızılderilileri ise Batı Kanada'ya yayılırken 5 kabileden oluşan İrikoy Konfederasyonu milattan sonra 1142 yılında kurularak uzun yıllar boyunca bölgenin hakim gücü olacaktı.
Aynı dönemde geniş ovalarda Cree ve Nehivale halkları bizon sürülerini takip ederek karınlarını doyuracaktı. Daha doğuda Kanada'nın Pasifik kıyılarında ise kabuklu deniz ürünleri ve somon avcılığı ile geçimlerini sağlayan Haida, Kwakawaka, Nuu-chah-nulth gibi halklar kanolarıyla okyanusta balina avına çıkıyor, nüfuslarını arttırıyor ve her geçen gün diğer Kızılderililerden kültürel olarak farklılaşıyorlardı. Sanılanın aksine Batılılar bölgeye gelmeden önce tek tip kültüre sahip, fazla bir nüfusu olmayan tek bir halk değil, Amerika kıtasında Kanada coğrafyasının ve sosyoekonomik şartların farklılaştırdığı onlarca farklı halk bulunmaktaydı. Milattan sonra 1000 yıl civarında bölge yerlileri kendilerinden oldukça farklı kıyafetler giyen, garip bir dil konuşan, gür sakallı ve beyaz tenli insanlarla ilk defa karşılaşacaktı. Bu garip insanların konuştuğu dil İspanyolca ya da İtalyanca değildi. Kristof Kolomb Amerika kıtasını resmi olarak keşfetmesine henüz 500 yıl vardı. Bu insanlar Norse dilini konuşuyordu. Henüz demir çağına girmemiş Amerikan yerlilerinin karşılaştığı insanlar Kuzey denizlerinin kaşifleri Vikinglerdi. Norveç kralının desteğiyle İzlandalı balıkçıların bahsettiği ve Bjarni Herjolfsson adlı İzlandalı'nın gördüğünü söylediği toprakları bulmak için yola çıkan Leif Erikson büyük olasılıkla ilk olarak Kanada'nın Newfoundland bölgesine ayak basar. Keşfini derinleştirmek için yoluna devam etmekte olan Erikson'un karşılaştığı yer düz kayalıklara sahip bir bölgeydi. Muhtemelen bugünkü Baffin Adası'na çıkan Erikson bu bölgeye Helluland adını verdi. Hellur eski İskandinav dilinde düz, kayalık anlamına gelir. Kaşif bir sonraki durağında ormanlık ve kumluk topraklar ile karşılaştı. Bugünkü Labrador olduğu düşünülen bu bölgeye de ormanlık anlamına gelen Markland adını vererek yeni bir kıta bulduğundan habersiz buradan ayrıldı. Bir sonraki seferinde aynı rotayı izleyerek Kanada kıyıları boyunca daha güneye inen Erikson, bu defa Norveç'e göre iklimi çok daha yumuşak olan iri somonların nehirlerde yüzdüğü yeşil topraklara ayak basar ve bölgeye Vinland adını vererek Amerika kıtasındaki bilinen ilk Avrupalı yerleşim yerini kurar. Kanada'da tespit edilen L'Anse aux Meadows kalıntılarında yapılan karbon testleri Kolomb öncesi bölgeye yerleşimi kanıtlar niteliktedir. Viking sagaları veya efsaneleri sözlü edebiyatın yazıya aktarılmış halidir. Bir Grönland sagasına göre Kızıl Erik'in efsanesinde Grönland'ın batısında bulunan ve Vinland olarak adlandırılan bölgeye yerleşimi anlatılır. Kanada kıyılarına yerleşen Vikinglere ne olduğu konusu ise bugün halen gizemini sürdürmektedir. Grönland destanlarında batıya giden yerleşimcilerin yerlilerle savaştığından bahsedilir. Belki savaşlar sonucu tüm yerleşimciler hayatını kaybetmiş olabilir. Belki hastalıklar sonlarını getirmiştir. Belki de yerli halkla karışarak asimile olmuşlardır. Vikingler yeni buldukları toprakların Avrupa'nın batısında ve Afrika yakınlarında adalardan oluştuğunu düşünüyordu.
1497 yılında ise İngiltere Kralı'nın emriyle bölgeye gelen İtalyan denizci John Cabot, Vikinglerden sonra bölgeye ayak basan ilk Avrupalı olacak ve Kanada kıyılarına İngiliz bayrağını dikecektir. Sonrasında İspanyollar ve Portekizler de aynısını yaparken Kanada toprakları birkaç balıkçı barınağı haricinde onlarca yıl boyunca Avrupalıların ilgisini çekmeyecektir. Ta ki bölgeye Fransa Kralı adına Jacques Cartier gelinceye kadar. 1534'te Gaspe Yarımadası'na bir haç diken Cartier, ertesi sene bölgeye Kanada adını vererek Fransa Krallığı adına ilhak etmiştir. Birçok defa bölgede kalıcı koloniler kurmaya çalışan ve genellikle başarısız olan Fransızlar sonunda kendini idame edebilen Port Royal ve Quebec kolonilerini kurmuştur. 1670 yılında ise bölgenin kürk potansiyelinin farkına varan İngilizler Kanada'nın kuzey bölgelerinde, Hudson Körfezi'nde ve Newfoundland'da kalıcı koloniler kurmaya başlamıştır. O dönemde bölgede bol bulunan kunduz kürkü oldukça kıymetli bir ticaret ürünüydü. Öyle ki bölge yerlilerinin dahi ekonomi anlayışı değişmeye başlamış ve kürk ticareti birçok yerli kabilenin ana geçim kaynağı haline gelmiştir. Fransızların ve İngilizlerin bölgedeki kürk ticareti çekişmesi sonucu her iki taraf da ülkelerinden asker getirmek yerine öncelikli olarak bölge yerlilerini kendi taraflarına çekerek silahlandırmış ve onlarca yıl boyunca sürecek olan tarihe Kunduz Savaşları olarak geçen savaşlar başlamıştır. Özellikle büyük göllerin etrafında yaşayan ve 6 kabileden oluşan İrikoylar, Hollandalı tüccarlar ve İngilizler tarafından silahlandırıldıktan sonra Fransızlara karşı agresif bir şekilde saldırıya geçmiş, Fransızlar ise kendi bölgelerindeki Huron, Eri, Odawa, Ojibwe, Mahikan gibi bir düzine Kızılderili kabilesiyle bu saldırılara karşılık vermiştir. Bölge kabilelerinin Fransa'nın yanında savaşa girmesinin en büyük sebebi İrikoyların İngiliz ve Hollandalılar ile kürk ticareti yapması ve daha çok kürk için bölgelerini genişletmek istemesiydi. 72 yıl süren savaşlar sonucunda taraflardan hiçbiri kesin olarak galip gelemezken binlerce Kızılderili hayatını kaybetmiştir. Kunduz Savaşları sonrasında imzalanan anlaşma pek kalıcı olmadı. Avrupa'da İspanyol İmparatorluğu'nun tahtının boş kalacak olması sonucu Fransa'nın İspanya'yı kontrol altına alarak Avrupa'nın egemen gücü olma ihtimaline karşı İngiltere, Hollanda ve Alman ülkeleri birleşerek Fransa'ya savaş açmış ve veraset savaşlarını başlatmıştır. Veraset savaşlarının bir uzantısı olarak Kanada'nın güneyinde Atlantik kıyılarınca uzanan görece kalabalık kolonilerin desteğini alan İngiltere, ani bir saldırı ile Fransa'nın önemli koloni şehirlerinin ve ticaret alanlarının bulunduğu Acadia, Newfoundland, Hudson Körfezi ve St. Kitts'in kontrolünü ele geçirdi. Fransa on yıllarca süren Kunduz Savaşları'nda kaybetmediği bölgeleri veraset savaşlarının sonunda Fransa'nın yenilgisiyle imzalanan Utrecht Antlaşması ile İngiltere'ye bırakmak zorunda kaldı. Fransa, Kuzey Buz Denizi'nden Meksika Körfezi'ne uzanan topraklarını 1534-1763 tarihleri arasında Fransa Krallığı'na bağlı Yeni Fransa Naipliği adında bir bağımlı yönetim şekliyle yönetmiştir. Yeni Fransa, Kanada, Akadya, Hudson Körfezi, Newfoundland ve Louisiana adında 4 bölgeye ayrılmıştı. 1713 yılında Veraset Savaşları sonucu Yeni Fransa Hudson Körfezi'ni Newfoundland ile Akadya'nın önemli bir kısmını İngiltere'ye bırakmıştı. Yeni Fransa'da Katolik Kilisesi etkili bir güçtü ve bölge yerlileri arasında Katolik Hristiyan inancını yayma noktasında oldukça da başarılı olmuştu. Bununla birlikte gerek Fransa'dan bölgeye fazla göçmen gelmemesi, gerekse Büyük Göller bölgesindeki İrikoy Kızılderililerinin saldırıları Yeni Fransa'nın nüfusunun komşu İngiliz kolonileri kadar artmamasına sebep olmuştu. 1763 yılına gelindiğinde ise Avrupa'da gerçekleşen 7 Yıl Savaşları'nda Fransa ve müttefikleri İngiltere ve müttefiklerine yenilmiş, imzalanan Paris Barış Antlaşması ile günümüz Kanada toprakları tamamen İngiltere'ye bırakılmıştır. İngilizlerin Fransızları yenilgiye uğratmalarından 12 yıl sonra Britanya egemenliğindeki 13 sömürgede Amerikan devrimi patlak vermiştir. Sonunda Amerika Birleşik Devletleri kurulurken Kanada'ya özellikle Anglo-Sakson ve İngiliz Krallığı'na bağlı insanlar göç etmiş ve bölgede Katolik Fransız kültürünün yanında Protestan Anglo-Sakson kültürü de etkin olmaya başlamıştır. Günümüze kadar gelen Kanada'nın batı bölgelerinde özellikle Quebec bölgesindeki baskın Fransız kültürü ile orta bölgelerindeki baskın Anglo-Sakson kültürü arasındaki denge 18. yüzyılda şekillenmeye başlamıştır. Takvimler 1869 yılını gösterdiğinde Kanada yönetimi unuttukları bir grubu, hatta o güne kadar farkına varmadıkları yeni doğmuş bir halkı, Metisler ya da Melezleri hatırlayacaktı. Bu insanlar büyük oranda Fransız olmak üzere ilk ataları Avrupalı babalar ve yerli halklardan anneler olan, nüfusun seyrek olduğu, genellikle yerlilerin yaşadığı bölgelerde yaşama uyum sağlamış insanlardı. Metisler yerlilerle ya da Avrupalılarla evlenme noktasında ayrım yapmayan, tereddüt etmeyen, her iki kültüre de aşina, esasında yeni bir halk, hatta milletti. Sayıları oldukça kalabalık olan bu halktan insanlar Avrupa kökenli şirketler tarafından işçi olarak yerlilere tercih ediliyordu. Ancak 1869 yılında beyazların sahip olduğu bazı şirketlerin Fransızca konuşan metisler yerine İngilizce konuşan metisleri çalıştıracağını ilan etmesi üzerine Metisler Kızıl Nehir ayaklanmasını başlatmış ve ayaklanma sonucunda isteklerine kavuşmuştur. Günümüzde Metisler Kanada içerisinde önemli bir nüfusa sahip olup Hudson Körfezi kıyılarına kadar uzanan Orta Kanada'da yoğun olarak yaşamaktadır. Kuzey Kanada'da ise Inuit yerlileri, Doğu bölgelerinde ise Kızılderililerin torunları yoğunlaşmıştır.
Kanada dünya üzerinde Fransız Anglo-Sakson kültürünün dengeli olarak etkin olduğu yegane ülkedir. Öyle ki Kanada hem İngiliz Milletler Topluluğu'nun hem de Fransızca konuşan Milletler Topluluğu Frankofon'un bir üyesidir. 20. yüzyılın ikinci yarısında çoğunluğu Fransızca konuşan Quebec eyaletinin bazı vatandaşları 1980 ve 1995'teki iki referandum ile bağımsızlık kazanmaya çalışmış olsa da başarılı olamamışlardır. Kanada'da diğer çoğu Amerika ülkesinde olduğu gibi en yaygın din Hristiyanlıktır. En yaygın mezhep ise Katolikliktir. Katolikler nüfusun %42'sini oluştururlar. İkinci sırada ise %40'lık oran ile Protestanlar gelir. Buna karşılık Kanada nüfusunun %23.9'u ise herhangi bir dine inanmamaktadır. Kanada'da Fransızca ve İngilizce eşit statüde iki resmi dil olup 12 bölgesel dil tanınmaktadır. Kanada, Protestan Anglo-Saksonların, Katolik Fransızların, yerli Avrupalı melezi Metislerin, Eskimo'ların ve Kızılderililerin torunlarının kendi bölgelerinde geniş haklara sahip olduğu, uyum içinde yaşayan Kanadalı üst kimliğinde birleştiği bir ulusun ülkesidir.